İletişim becerisi. Niye ağlıyorsun? Gel tamam. Gel. İletişim becerisi. Yani bazı şeyler taktik değil, iletişim becerisi arkadaşlar. Şimdi e, dengeli ve güven, ne kadar aranıyorsanız o kadar arayacaksınız arkadaşlar. Bu önem, en önemli etkilerden biri. Sizi aradığı kadar aramak, sizinle ilgilendiği kadar ilgilenmek arkadaşlar. Bu çok önemli. Şimdi kendinizi çok övüyor musunuz yanınızdaki sevgilinizin yanında? Ay ben çok güzelim, çok tatlıyım, böyle güzelim, böyle bilmem neyim diyor musunuz mesela? Ha duruyorum yok. Mesela sevgilinizin yanında ay ben çok tatlıyım, çok güzelim, çok şekerim, çok balım ee, diyor musunuz mesela? Şimdi bu doğru bir şey değil. Aa, doğru değil. Yani şu, kendinize güvenin. Evet, kendinizi güzel bulun ama kendinizi övecek kişi siz değilsiniz arkadaşlar. Hep bir o mütevazi tavrınız. Çünkü ilişkilerde diyoruz ya, hem dişi olacağız hem de o saf tarafımızı bırakacağız ya. Sizi öven kişi karşınızdaki olabilir, o ayrı. Arkadaşlarınız, sizinle iletişim kuran diğer kişiler. Herkes olabilir arkadaşlar ama siz kendinizi böyle bolca övmeyeceksiniz. Bu itici bir şey. Çünkü ne kadar mütevazi olursanız aslında o kadar gerçeği yansıttığını düşünürsünüz. Mesela biri size ya ne kadar tatlısın, ya ne kadar güzelsin dedi, teşekkür edin. Ama ben ne kadar tatlıyım, ben ne kadar güzelim, vücudum muhteşem dediğinizde itici oluyorsunuz ve karşı taraf buna inanacağı varsa bile inanmıyor. O yüzden oradaki dengeyi iyi kurmanız lazım. Ama şunu yapın mesela. Ee, arkadaşınız mesela size övgü dolu bir e, mesaj yolladıysa onu gösterin. Ya da arkadaşlarınızı tembihleyin, onun yanında sizi e, övsün mesela. Bu doğrudur. Başka insanların sizi övüyor olması çok önemli. Bunu evliler de yapabilir arkadaşlar. Arkadaşınız geldiğinde, aileniz geldiğinde, iş arkadaşlarınız olduğunda sizi övsün. Şimdi on beşinci madde. Buradakilerin çoğunu bu arada e, sizlerin yaptığı gibi e, evliler de yapabilir arkadaşlar. Buradakilerin söylediği şeylerden maddelerin birçoğunu evliler de yapabilir arkadaşlar. Dırdırı bırakıyor musunuz? Dırdırı kadınlar çok seviyor arkadaşlar. Dırdırı kadınlar seviyor. Ama ne yapıyoruz? Dırdırı kısa kesiyoruz. Eğer biri bizi kırdıysa, üzdüyse ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Kırdıysa, üzdüyse iletişimi kısa kesiyorsunuz. Geç cevap veriyorsunuz. İşte hemen onun istediği şeyleri yapmıyorsunuz. Başka şekilde bedel ödetin.
Ee, şimdi size çok güzel bir ipucu vereceğim. Ee, sevgiliyken bunu daha çok kullanabilirsiniz tabii. Mesela bir yere gittiniz ya da dans ediyorsunuz ya da dışarıdasınız. Hep hadi dönelim artık diyen siz olun arkadaşlar. Bak bu çok önemli bir psikolojidir. Yani genelde hep kadın daha uzun kalmak ister ya. Hadi daha biraz daha oturalım, biraz daha kahve içelim, biraz daha hadi seni göreyim. Bunu diyen kadın olmayacak. Siz her zaman ya geç oldu artık dönelim mi? Ya da ya yemek bitti kalkalım mı? Çok güzeldi ama artık eve geçelim mi diyen siz olun arkadaşlar. Hep nasıl biliyor musunuz? Hep şöyle bırakmaya çalışacaksınız. Şekeri elinden alınmış çocuk gibi bırakacaksınız erkeği. Yani hep bir tadı damağında kalsın. Yani böyle uzun uzadıya saatlerce ya da o ne olacak ya biraz daha otur diyen siz olmayın. Yani onu şaşırsın. Hep böyle erken dönmeye çalışan, hadi artık hani dönelim diyen siz olmaya çalışın. on yedinci madde, erkekler için vazgeçilmez buldukları kadınların çok enteresan bir şekilde ciltleri çok güzelmiş. Yani şu, hep böyle cildi çok güzeldi diyen var ama cilt derken güzellikten bahsetmiyorum. Cildi temiz ve bakımlı olmasından. O yüzden e, cildinizi böyle temiz, e, bakımlı ve parlak bırakmaya özen gösterin. Özellikle yanaklarının renkli olması. Eşiniz geldiğinde mutlaka yanaklarınızı renklendirin. E, böyle hafif rimelinizi sürün. Saçınız bakımlı olsun. Bunları mutlaka e, yapın. Ha, hocam yazdı şu an cevap vermedi. E, biraz beklesin ama cevap verdiğinizde ay tatlım geç gördüm mesajını diyebilirsiniz. Ya da ay işte şu an şunu yapıyordum bir tanem deyin. Evet, sesimde problem oluyor. O da internetten arkadaşlar bazen. Cilt bakımlı olacak, saç bakımlı olacak. Bakın muhteşem vücut, muhteşem güzellik, e, her şeyin muhteşem olmasından bahsetmiyorum. Burada şunu bahsediyorum arkadaşlar. Bakımlı olmaktan. İşte tenin güzel olması, fondöteniniz olur, B B kreminiz olur. Hepsinden sürebilirsiniz arkadaşlar. Bir dakika, Rıfkı dışarı çıkmak istiyor arkadaşlar. Onu bir dışarı çıkartmam lazım. Tamam, çık çık hadi. Evet. Şimdi o tuvaleti gelince ağlıyor arkadaşlar. E, tuvaleti geldi, kapıyı açtım ona. Şimdi onun dışında e, hem çocuksu, hani hem masum hem seksi olmaktan çok fazla bahsediyorum. Şimdi e, bunu öğrendiniz mi artık? Bunu çok anlattım ama bunun ikisinin arasındaki dengeyi kurabiliyor musunuz siz de? Hem masum, e, yani böyle saf, her şeyi böyle ben bilirim edasında olmayan, bazen kandırılabilir olan bir tavrınızın dışında çok seksi, dişi, böyle kendinden emin de bir tavrınız olması lazım. O yüzden kendinizi e, hem masum hem de böyle dişi, seksi ve çekici bir şekilde göstermeniz gerekiyor arkadaşlar. Parfümü sorduysanız Essay afrodizyak parfümü. Esmerler için siyah, beyaz tenliler için beyaz parfüm. Dediğim gibi sütyen askısına sıkacaksınız. Omuzlar çıplak şekilde, sırt kıyafetli şekilde sıkıyorsunuz. Bu gece on ikide satış bitecek. Bu da neden? Çünkü gerçekten afrodizyak özelliklerle özel hazırlanıyor. Her zaman hazırlanamıyor. Bunun için belli bir süre gerekiyor bu parfümün hazırlanması için. O yüzden mesela on beş gün olmuyor, on beş gün sonra. Hazırlık süresi var arkadaşlar. Özel hazırlanıyor. Ee, yani günlerce işte böyle bir karıştırma, bir sürü şeyi var arkadaşlar. O yüzden özel hazırlanan bir koku olduğu için çok elimizde yapamıyoruz ve tekrar hazırlanması zaman alıyor. Beyaz tenliler için beyaz, siyah da daha esmerler. Hatta unisex'tir siyah, birazcık erkekler de kullanabilir siyah olanı. Satışı link story'imden bulabilirsiniz. Essay'da, essay nokta com nokta tr'de. Şimdi şunu baş, bahsedeceğim arkadaşlar. Hem çocuksu hem seksi. Evet, koku bence de çok güzel ama özelliği kokusunun içeriğindeki güzellikten daha çok. Çünkü bir kokunun güzel olması çok objektif bir şey değildir. Bir koku birine güzel gelir, birine güzel gelmeyebilir. Buradaki özellik şu arkadaşlar. Bunun içerisinde tekrar hatırlatıcı, özellikle burnunuzda feromonlara tekrar hafızayla etkileşimi olan afrodizyaklar var. Bitkilerden elde edilmiş afrodizyak. Sizin daha böyle hatırlanmanızı sağlayacak bir koku. Bu anlatılanların hepsi psikoloji arkadaşlar. Kokuların gücü psikolojidir. Ee, çünkü biz bunu da öğrendik bu arada. Ee, deminden beri anlattığım birçok şey insan psikolojisinin yaptığı şeyler. Yani bizi arayanı çok sevmiyoruz. Her zaman istediğimiz yerde orada duranı sevmiyoruz arkadaşlar. Bugün size anlattığım iletişim becerileri, vazgeçilmez olmanın hepsi psikoloji. İnsan fıtratı maalesef elinde tuttuğu şeyi, elinde gördüğünü, her an ulaşabileceği şeyleri sevmiyor. İnsan e, sanki elinden kayıp gidebilecekmiş gibi olan, yanlış yaparsa orada durmayacak olanı seviyor. İnsanın zihni e, ve kişilik yapısı da böyle. O yüzden bugün anlattığım her şey psikoloji. Ha, parfüme gelirseniz kokuların da psikolojisi var. Bununla ilgili de birçok kitap var. Kokunun sizin güzelliğinizden çok daha fazla hafızada yer tuttuğunu, hatta bir kokunun yıllarca unutulamadığını ve hep o insanı hatırlattığını, güzel olmanızdan daha çok güzel kokmanızın daha sizi vazgeçilmez olmasını sağladığı psikoloji biliminde çok yer eden şeylerden biridir arkadaşlar. Aşırı açık giyinmekten bahsedeceğim vazgeçilmezlikte. Ee, bana sormuşlar mesela, e, çok fazla sorduğu için aşırı açık giyinmek erkek beni unutul, erkekte beni unutulmaz yapar mı? Hayır, tam aksi.
Ee, erkeklere sorulduğu zaman aşırı dekolte, aşırı açık giyinme, aşırı seksilik ve her bölgenin açık oluyor olması e, kişinin cazibesini azaltıyor düşünülenin aksine. Bu arada ona bakıyor olmak cazibenin yüksek olduğu anlamına gelmiyor. Evet, anlık olarak seksi olabilir ama erkekler bunu kıskançlıktan değil, göremediği ve hatta sizin bazı bölgelerinizi hayal etmeyi çok daha çekici buluyorlar. O yüzden e, ilgi çekmek başka bir şey. Bak e, çok açık birine ben de bakabilirim. Ama bu çok beğendiğim değil. Yani ilgi çeker, farklıdır çünkü. Ama her farklılık vazgeçilmezlik yaratmaz. Bakabilirsin. Hatta uuu dersin. Cinsel çekim yaratabilir ama vazgeçilmezlik yaratmaz. Erkekler her zaman keşfedemediği, göremediği bir yeriniz olmasına bayılır. Genleri keşfetmek isterler. Çünkü erkekler doğası gereği, hormonları gereği bir avcı. Yani avcı derken bazı şeyleri kendi yapıyor olmak istiyor. Yani kendi seni elde etmek için çabalamak istiyor. Bazı şeylerini sadece kendi görebilmek istiyor. Bunun için emek vermek istiyor. Bakın istiyor derken alttaki mekanizma böyle çalışıyor. Ama siz hiçbir şeye gerek kalmadan, bu bakın cinsellik yaşamakta da aynı şey. Hiçbir şeye gerek kalmadan her istediğini birine verdiğinizde değeriniz kalmıyor. Hiçbir pırlanta kolay ulaşılabilir değildir çalmadığınız sürece. Biri sizi zorla alıp kaçırmazsa, yani bir pırlanta olarak düşünün. Bir kadın bana göre çok değerli. Yani kusura bakmasın erkekler de. Ee, bana göre kadın fıtratı, doğası, anne olması ve birçok özelliği bakımından bana göre daha değerli. Yani tabii ki erkek insan her zaman değerli ama bu değeri herkese hemen teslim etmemeli ve bir kadının en değerli şeylerinden biri de bedeni. Bedeni de çok değerli olduğu için bunu herkese her yerini aşırı görünür yapmak ya da hemen vücudunu cinsellik bakımından bir erkeğe teslim etmeyi doğru bulmuyorum. Ee, o yüzden de yani bunu gerçekten kendimi modern görüşlü de görmüş oluyorum. Yani çok eğitimim, aile görgüm ama bunu gördüm. Bakın Amerika'da da bu böyle. Amerika'da yapılan araştırmalarda da böyle. Amerika'da yazılan kitapları bir okuyun. Hiçbir erkek, Amerikalı bile bir erkek biliyorsunuz orada da one night stand'ler var. Tek gecelik ilişkiler. Geliyor ilk gün birlikte oluyor. Ben o kadına değer vermem diyor. Ama bakın Amerikalı adam. Diyoruz ya her şey orada özgür dünya. Hayır öyle değil. Erkeğin doğası, fıtratı gereği bir şeylere zor ulaşmak, o şey için emek sarf etmek istiyor. O yüzden kadın değerli bir hazine. Hepiniz öylesiniz. Ve o kadına ulaşmak ee, Yani kolay olmamalı. Lütfen kendinize kolay dokundurtmayın. Kolay ulaşılabilir yapmayın ve kolay yoldan e, bir şekilde e, size ulaşılmasını yapmayın. Ha gidiyor mu? Ha, ben de hemen ilk gün böyle yapmazsam ben gidiyorum diyor ya erkek. Defol git. Gitsin. Lütfen sizi kazanmak için emek sarf etmeyeni kaybetmeyi göze alın zaten. Defolsun. Tamam de canım, hadi güle güle. Bunu yaptığınızda en azından değerli olursunuz. Size değer vermeyecek birini de kendinizden uzaklaştırmış olursunuz. Kadınlara şunu söylemek istiyorum. Hiçbir zaman kaybetmekten korkmayın. Kaybetmekten korkarsanız özellikle ikili ilişkilerinizde gerçekten kazanmanız imkansızlaşır. O yüzden özellikle doğru olduğundan eminseniz yaptığınız şeyin vazgeçmeyin. Hele bir erkek gider eder diye işte e, birlikte olmak, yakınlaşmak çok yanlış. Aksine o şekilde daha kolay gidiyor. Bunu unutmayın. Bir de e, şunu detaylarda mesela kullanacağınız renkler. İleride sonra cinsellik yaşadığınızda özellikle iç çamaşırlarınızda, evli kadınlar da bunu söylesin. Kırmızı ve siyah detaylı iç çamaşırları çok daha iz bırakan, seksi bulunan iç çamaşırları, kıyafetlerinizde de o detaylar çok daha iz bırakıyor. Ayrıca turuncu rengi bu bölgelerde e, bırakma da çok iz bırakan renklerden biri. Onun dışında yirminci madde, karşınızdaki insanın beklenti, zayıflık ve zaaflarını bilin. Bakın her insan karşınızda en güçlü narsist adamı da görseniz bir şeyler yaşadı, o duruma geldi. Ailesi ona nasıl davranmış, neler yaşamış, aslında zaafları ne, açken konuşulmaz mı, kaybetmekten çok mu korkuyor, para onun için çok mu önemli, çalışma hırsı mı var? Bütün zaaflarını ve zayıflıklarını öğrenin ve yavaş yavaş onlar üzerinden bulun. Mesela kaybetmek çok kötü bir şeyse onun için kaybetmek üzerinden vurun. Ya da e, atıyorum e, ilişki dinamiğinde korkusu neyse en çok korkuları onunla ilgili e, duruma geçin. Ve karşınızdaki kişiyle, ki kadınlar da bunu böyle çok karşıt fikirli oluyoruz bazen erkekle, bu da yanlış. E, karşınızdaki kişi size yakın olsun istiyorsanız onunla sıklıkla aynı fikirlerde olmaya çalışın. Yani her dediğine evet demeyin ama onunla aynı fikirde olursanız onun dediklerini, aa, evet bak burada haklısın, bunu ne güzel düşündün ya, bence de böyle yapılmalı dediğiniz noktaları çok fazla yaparsanız karşınızdaki kişi kendini sizinle iyi hissedeceği için daha vazgeçilmez olursunuz. Bakın burada veriyoruz işte hemen dönmeyin bilmem ne falan. Bu işin başka bir boyutu. Bir insan için vazgeçilmez olmak istiyorsanız onu iyi hissettirmek zorundasınız. Mesela hep diyorum ya, özellikle ilk kırk iki gün. İyi hissettirmediğiniz, mutluluk vermediğiniz, yanında gülmediğiniz, güzel paylaşımlar yapmadığınız hiç kimse sizden ayrıldığında aklına bir tane iyi anı gelmeyecek size. Hayır. Önceliğiniz iyi hissettirmek. İyi hissettirmek için karşınızdakini de taklit edeceksiniz. Onun fikirlerini önemseyeceksiniz. Onun sizin için bir şey yaptığı zaman çabasını takdir edip teşekkür edeceksiniz. Aynı zamanda Karşınızdaki insan mesela e, bir şey, bir fikir beyan ettiğinde, aa çok güzel ben de bunu uygulayayım. Ya da onunla aynı fikirde olacaksınız. Atıyorum nasıl bir fikir olabilir? Ya ben işte e, onunla konuştum, bence böyle davranmamalı. Evet bence de öyle davranmamalıydı. Çok iyi, doğru söylüyorsun gibi. Mesela bir insanın buna çok ihtiyacı var. Aa doğru, haklısın, doğru söylüyorsun burada. Ben bunu düşünmemiştim. Bunu arada deyin. Bir şeyde yenilmezsiniz. Aksine kazanırsınız. İnsanların her zaman onunla aynı fikirde olan insanlara karşı zaafı vardır. Bunu unutmayın arkadaşlar. Benim anlattığım şeyler evet var. İşte her zaman aramaya çıkma, her zaman ulaşabilir olma, şöyle yapma, böyle yapma ama bunun yanında da mutlaka yanınızdaki insanı iyi hissettirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Çok çok önemli. Şimdi onun dışında dans etmek. Ha gelelim. Ay neydi o? Bir dizi vardı. Neydi? İnci Taneleri mi ne? Neydi oradaki kızın adı? Bana o kadar onunla ilgili soru geldi ki işte bu diziyi seyrediyor. Niye seyretti? Ee, bilmem ne diye. Neydi arkadaşlar? Dilber mi? Hep aynı fikirde değil olmayın zaten. Ara sıra aynı fikirde olun. Dilber değil mi? Şimdi bana hep demişler yok Dilber şöyle dans etti, Dilber'i seyretti, kıskandım. Ha Dilber. Şimdi arkadaşlar hep şu konuya geliyoruz eninde sonunda. Birini seyrediyor olmak aldatmak sayılır mı ya da rahatsız olmanız gerekiyor mu? Şimdi ben tabii diziyi çok seyretmedim ama oradaki dansı herhalde galiba pavyon hayatıyla alakalı bir şeyleri de anlatıyor. Şimdi dans etmek bir kere çok dişi bir şey ve çok seksiliğin dışında bütün kadının vücudunun kıvrımlarını sergileyebildiği bir şey arkadaşlar. Yani hatırlıyorsunuz bu Dilber filmi çıkmadan önce e, sosyal medyada bir akım vardı. Sarışın güzel bir kız böyle elinde kaşıklarla dans ediyordu. Dilber ondan sonra çıktı biliyorsunuz. Elinde kaşıklarla bir pavyonda dans ediyor ve slow motion çekilmiş, yani yavaş bir şekilde çekilmiş kızın dansı, kıvraklığı kızı olduğundan da daha çekici oluyordu. Bu gündem oldu hatta. Ee, onun üstüne bu dizi geldi. Bu dizide de dans sahnesi o akımın üzerine geldi biliyorsunuz. Şimdi pavyon kültürüne gittiğimizde, dans kültürüne gittiğimizde herkes o dans kültürünün çekici olduğunu bilir. Yani dans etmek, kıvrak danslar e, kadının bedeninin kıvrımını çok ortaya çıkardığı için e, çekici gelir erkeğe. Kıvraklık dans her zaman vardı. Evet, o Rus kadınla çıktı. Bakın o Rus kadın bu Dilber filminden önceydi zaten. Onunla bu pavyona, bu özendirme kısmına girmeyeceğim şimdi.
E, o kısmı e, sonra hani konuşuruz başka bir şeydi ama e, pavyon e, pavyon kültürü mü diyorsunuz? Yani pavyonda böyle şeyler vardır. Dans eden kadınlar vardır, şeyler vardır falan. Kimse kocasının gitmesini istemez. Benim de hayatımda biri olsa gitsin istemem. Oraları ayrı. Ama dans etmeye geleceksem ben, dans gerçekten bir erkek için cazibe yaratan bir şey arkadaşlar. Ee, mesela kıvrak danslar, işte beli kıvırmak, kalçayı oynatmak, el hareketleri. Ta geçmişe gidelim. Hürrem Sultan'a gelelim. Biliyorsunuz danstan ben kitaplarımda da çok bahsettim arkadaşlar. Ee, pavyonu eve sokla. Pavyonu eve sokmaya gerek yok. Dansa gidelim arkadaşlar. Pavyon yıllardır olan bir şey. E, gider gitmez değil. Ben kendi ilişkiniz açısından bakacağım. Dans, Hürrem Sultan'a gelelim. Biliyorsunuz Hürrem Sultan'ın padişahı bir Süleyman'a bir dansı vardı. Ve dans etmek e, erkeğin kadını seçmesinde de kullanılan bir şeydi. O yüzden dans hem bir kadının vücudunu güzelleştirir hem de eşinizle, partnerinizle başlayarak dans edebilirsiniz arkadaşlar. Kıvrak danslar, elleri kullanmak, işte çok kadınsı bir şey çünkü dans etmek çok dişi bir şey. O yüzden danstır, yogadır, zaten dişi özelliklerinizi arttırmak için eşinize yapabilirsiniz. Ama bunu bir erkeğin seyretmiş olması aldatmak değil arkadaşlar. Yani e, aldatmak için iletişim olması başka bir kadınla ya başka biriyle konuşması gerekir arkadaşlar. O yüzden e, bunu sadakatsizlik olarak görmüyorum ben. Güzel bir şey mi? Dans etmek güzeldir ama işte o pavyon hayatı özendirmektir falan. Bunları tabii ben de yanlış buluyorum ama dansın çok dişi bir şey olduğu yıllardan beri bilinen bir şey. O yüzden dans her zaman bir kadını, özellikle böyle hafif kıvrak danslar, hafif oryantal danslar çekici gösterir arkadaşlar. Şimdi onun dışında birlikte müzik dinlemek, bir şarkınız olması da iz bırakan, vazgeçilmezlik yaratan şeylerden biri. Burada en önemli şey, pavyon dansı ben çok izlemedim pavyon dansı ama kıvrak bir dans, kalçayı beli kıvırmak, çok detaylı bilmiyorum, diziyi de seyretmedim. Sadece o dans şeyini gördüm. Ama şunu unutmayın arkadaşlar, bir şey slow motion çekildiğinde, yani neden ona? Normal böyle dans ettiğinizde değil de bir şey yavaş olarak çekildiğinde hem bakışlar hem dans çok seksi hale gelir. O yüzden orada bazen orada bir görsel yanılsama da var. Bir şeyin yavaş halde çekim yapılması onu çekici hale getirir. Bunu da unutmayın. Buradaki şey çok önemli. Bu arada kitaplarımı mutlaka okuyun. Çok önemli detaylar veriyorum. Ayrıca dilek ajandalı setim var, dileğinizi yazabileceğiniz isteklerinizi yazabilirsiniz. Cüret kitabımda da muhteşem bilgiler var. Normalde dışarıda okuyamayacağınız cinsel bilgiler, narsistle ne yapacaksınız, manipülatörlere ne yapacaksınız, nasıl başa çıkacaksınız, cinsellikte iz bırakmak, her şeyi çok özel şeyler anlatıyorum arkadaşlar. Birlikte müzik dinlemek, bir şarkınız olması çok önemli. Onun dışında e ben de kadınım, çok konuşuyorum. Biri de bana diyor ki çok uzatıyorsun. E uzatacağım ben de e, ne yapayım? Onun dışında e, yumuşak ve naif olmak. Karşı tarafın masaj yapacaksınız. Nasıl masaj yapıyorduk arkadaşlar? Sırt bölgesi, omuzlar, kuyruk sokumuna kadar omurgadan aşağı doğru inin. Kuyruk sokumuna da masaj yapın. Bu da çok etkili bir şey arkadaşlar. Ee, onun dışında yağları kullanın. Mesela badem yağının içine hürrem koyun. İçine lavanta yağı koyun. Sırtına e, bir masaj yapın. Ensesine bir masaj yapın. Bir de çok iyi anınızdasınız. Mesela çok iyi bir şey hissediyorsunuz. Çok iyi bir anınızdayken güzel bir sohbet ediyorsunuz. Cinsel olarak yakınlaşmışsınız. Birbirinizin kokusunu duyuyorsunuz. Koku çok önemli. Koku çok iz bırakan bir şey. Lütfen kokunuza güzel kokmaya dikkat edin. Avuç içine böyle hafif vuruşlar, böyle hafifçe baskılayarak çapa yapın karşı tarafı. Bu da çok etkili arkadaşlar. Yasemin, gül, hürremi sabah akşam kullanın. Çok etkili. Gül de dişilik için kulak arkalarına kulun, kullanın. Yasemin yağını bu bölgenize hafif vuruşlarla aura çapası yapın. Hürrem afronda boyun iki yanı, göbek deliği etrafı kasıklar. Saç mayonezde ben saçıma bakımlar yapıyorum. O da uzun yapan, hani saçı uzatan bir bakım. Saç mayonezim var biliyorsunuz. Onun dışında masaj yapacağız, takdir edeceğiz. Bir de kadınların yemesini istediğim şeyler var. Maydanoz, susam ve keten tohumunu özellikle dişiliğinizi yükseltmek için bolca kullanın. Mesela keten tohumunu yoğurdunuza karıştırın, e, salataya koyun. Keten tohumu östrojen ve dişiliği çok arttıran bir şey. Bunu da e, kullanabilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda e, yumuşak ve naif olmak, isteklerini belli etmek, ona ihtiyacınız olsun. Bazı isteklerinizi isteyin ve belli edin arkadaşlar. Hepsi linklerimde var. Hikayelerime bakın. Hürrem Afro'da bakın yağ olarak çok etkili, iz bırakan, zaten davranışsal değişimleri göreceksiniz. Aynı zamanda e, kokuyu da biliyorsunuz, koku da çok önemli. E, çok yoğun sizi hatırlatacak afrodizyak etkiler var kokunun içinde. Kokunun beğenilmesinden daha çok onu hissettiği an ıı, Sizin onun hafızanıza iki üç hafta daha fazla e, kalmanızı ya da yani iki üç hafta, yani bir anınızı iki üç hafta veya çok uzun zaman uzatan bir şey arkadaşlar. Kegel egzersizlerinin çok detaylarını şunu göstereyim mi size? Bir dakika göstermek istiyorum. Nasıl verdiğimi Cüret kitabında, çünkü çok açık şeylerde olduğu için burada sapıklar geliyor. Ee, şey yapamıyorum. Kegel egzersizleri bakın. üç yüz on birinci sayfada e, çok özel şeyler anlattığı için bazı sapıklar geliyor, onu anlatamıyorum arkadaşlar. Şöyle göstereceğim. Burada çok etkili Kegel egzersizlerini çok detaylı anlatıyor. Ee, böyle hem erkekler için, biliyorsun erkeklerde ereksiyon problemleri, sertleşme problemleri içinde e, işte geç boş, erken boşalma içinde yapılan egzersizler var. Kadınlar için de çok detaylı egzersizleri anlatıyor. Genital bölgenin sıkılaşması, cinsellikten çok haz almak ve karşı tarafı cinsellikte haz almasını da arttıracak çok etkili yöntemler var ve genital bölgeniz sımsıkı oluyor. Yani genç kız sıkılığında kalıyor. Erkek için de egzersizler verdim. Erkek için de egzersizler özellikle erken boşalma, ereksiyon problemleri için çok etkili ve ileride prostat olmayı da engelleyen egzersizler var arkadaşlar. Ee, çok etkili gerçekten. Ee, Cüret kitabımı alın, oradan bakın. Çünkü biraz açık şeylerde anlattığı için buradan e, şey yapamıyorum. <laughs> Anladınız mı? O yüzden takdir ve teşekkürde de bol yapacaksınız. D N R'dan da alabilirsiniz. Linkte var. Yani çok çok etkili yöntemler var. Şok olacaksınız kullandığınız zaman neler oluyor. Bunları da yapın arkadaşlar. Şimdi e, bugün aslında tam yirmi dokuz tane madde vazgeçilmezlik için kullandık. Bu gece on ikide e, parfüm satışı kapanacak. Şubat dörtte satış, Şubat üç dört gibi satış aldığınız parfümler yola çıkacak. Sonrasında bir daha herhalde Şubat'ın ikinci haftası gibi belki satışa çıkar. Şu an on ikide kapanacak arkadaşlar. Sormak istediğiniz bir şey var mı? Kegel egzersizi internette çıkan kısmı çok az bir kısmı. Benim anlattığım kısmı o. Bu çok detaylı anlatıyor. Bu kısım başka yerde yok benim kitapta anlattığım arkadaşlar. Bir şey sormak istiyor musunuz? Bugünkü yayınımız da sona erdi. E, ha, Sapanca tatil hediyesi için yarın size bir link vereceğim arkadaşlar. Link değil. E, işte Sapanca tatil hediyesi istiyorum diyerekten bu son gönderiye yazabilirsiniz. Hatta şimdi kaydedeceğim bu videoyu. Bu videonun altına işte e, Sapanca'da tatil hediyesi istiyorum gibi yanına da bir söz yazabilirsiniz. Altına yazın Sapanca tatil hediyesi isteyenler size bir hediyem olacak. Çift olarak Sapanca tatiline gidebilirsiniz arkadaşlar. on birde soru cevap yaparız yine. E, sormak istediklerinizi oraya yapın. Yayın çok kesildiği için e, yayına birini almıyorum ama haftaya alacağım arkadaşlar. E, O yüzden sizleri çok seviyorum. Vazgeçilmez olmanın sırlarından konuştuk bugün. Ee, bir kadını vazgeçilmez yapan etkenler. Uygulayın, farkı görün. Kitabın adı Cüret. Mutlaka okuyun. Yani muhteşem bir hale getiriyor. Birkaç kişi kullanan ve buradaki egzersizleri yapanlar tamamen hayatları değişmiş durumda. O yüzden e, mutlaka Cüret kitabını okuyun arkadaşlar. E, Parfüm essay nokta com nokta tr'de satılıyor internet sitesinde. on ikide kapanacak satış. Çok iyi bakın kendinize. Sizleri çok seviyorum. E, bu videoyu kaydedince altına Sapanca tatil hediyesi istiyorum yazabilirsiniz. Sonrasında da takipte kalın storyleri. Çok çok öptüm arkadaşlar.